Samsun Büyükşehir Belediyesi'ne Anakent İmar İnşaat Şirketi üzerinden alınan lüks araç, yaygın medyada günün konusu oldu. Öyle ya bunca borç varken, bu aracın alınması doğru muydu? İlk bakışta, düşünce tarzı buydu. Ancak, Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir'in özünde bir ticaret adamı olduğu unutulmuştu. Demir, hemen hemen her şirketin yaptığı gibi vergi dönemi öncesinde, bu işlemle, vergiden kaçırma değil, vergiden kaçınma gerçekleştirmişti. Bunu bütün mali müşavirler biliyor. M H P'li Büyükşehir Belediye Meclisi üyesi Cemalettin Kola da eski mali müşavir olarak bu yöntemle belediye şirketinin kollandığını vurguladı. Ona göre yedi milyon liraya alınan araç, bugünkü değerle on bir milyon lira olmuştu. Bu da şirket için bir kazançtı. Ancak, İYİ Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili Samsun Milletvekili Erhan Usta, konuyu farklı geliştirerek, zehir zemberek açıklama yaptı ve Demir'e ağır ithamlarda bulundu. Aslında, Demir'in böylesine gündeme gelmesinin nedeni kendisiydi. Söz konusu lüks araç alındığı sıralarda, bir açıklama yapmasa bile çevresindeki bazı insanlar konuyu dillendirebilseydi, bu tür bir suçlamayla karşı karşıya gelir miydi? Dedim ya, bu yönteme hemen hemen bütün şirketler başvuruyordu. M H P'li Kola mali konularda uzman kişidir. İttifak içindeki Kola yanlış bir şey olsaydı, sözünü sakınmazdı. Yaptığı uygulamalarla ilgili olarak sık sık eleştirilen Demir'in, yanlış değerlendirilebilecek konularla başına sıkıntı almasının nedenlerinden biri, kamuoyunu aydınlatmamasıydı. Ne oldu şimdi? Yaygın medyada lüks düşkünü bir başkan oldu, çıktı. Olay yeni değildi. Daha ilk günlerde onun bu yaptığı işin belediye şirketini kazançlı çıkarmak amacını taşıdığını anlatacak birileri olsaydı, bu durum yaşanır mıydı? Ne diyeyim daha?